Rumi'nin Jinu'yu kurtarmanın anahtarı olduğunu fark ettiniz mi? Rumi ve Jinu ilk tanıştığında Jinu'nun üzerinde kolye yok. Bu durum, Jinu'nun Rumi'nin yanında kendisini özgür hissettiğine dair ince bir ipucu. Kolye, Saja Boys'un performansı sırasında yeniden ortaya çıkıyor ve Gwi-Ma'nın kontrolünü sembolize ediyor. Jinu, bu kolyeyi acı sos yeme yarışması ve Rumi ile olan kavgası sırasında takmaya devam ediyor. Ancak Rumi'nin şeytan desenlerini ilk gördüğünde her şey değişiyor. İlk kez onu gerçekten anlayabilecek birini görüyor. O andan itibaren kolye, randevularında veya hayran imza etkinliğinde olduğu gibi ortadan kayboluyor. Bu, Jinu'nun Gwi-Ma'nın pençesinden yavaş yavaş kurtulduğunu gösteriyor. Ancak Jinu'nun ihanetinden sonra kolye eskisinden daha koyu bir şekilde geri dönüyor. Bu, Jinu doğru yoldan uzaklaştıkça Gwi-Ma'nın etkisinin arttığının bir işaretidir. Ancak sonunda Jinu, kolyenin olmadığı tek Saja Boy olarak öne çıkar. Bunun yerine basit bir zincir takar. Bu sembol, Gwi-Ma'nın onu artık tam olarak kontrol etmediğini gösterir. Jinu'nun kaplan yoldaşı, Rumi'nin bilekliğini ortaya çıkarır ve ona kim olduğunu hatırlatır. İşte bu yüzden son sahnede Jinu, Rumi için kendini feda eder. Gözleri yeniden insanlaşır ve dört yüz yıl sonra o tek sevgi eylemi sonunda ruhunu özgür bırakır. Hatta ruhunun bir parçası Rumi'nin kılıcına dönüşür.